Oo. Böyle. Bunu yonar mı abi? Bu da sen yonalım. Tam da alt dudağa denk geldik ha. Evet. Şimdi şunu, şunu deneyeceğim. Şöyle şurasına. Evet. Bak hiçbir dönme yok ağzında, görüyor musun? Gayet güzel. Arkadaşlar bıçağı zorluyorum her türlü. Bakalım nasıl ilk tepki verecek diye. Vallahi gayet iyi yani.
Evet, birazcık döndü. Burada. Görünüyor mu? Şuradan çok az. Evet, yine yan sanayi gerberi deniyoruz. Bakalım buraya gelebilecek mi? Ha. Çağlamıyoruz. Yukarıya deneyeyim bakayım. Oo. Buraya bakalım. Çıkmamıştır arkadan. İşte. Yana da bayağı sağlam yani. Oha. <laughs> Bıçak gel. Kapı bıçağı çaldı. Evet. Yani bıçak kaldıracak mı ama şu e, bıçakla ilgili bir önlem almamız lazım. Eğer koparsa elimizi falan kesmeyelim. Ne var burada? Şu iki eldiveni üst üste koyacağım. Bıçağın namlusunun denk geldiği tarafa. Şöyle asılacağım. Evet. Şöyle bir saplayalım kütüklere. Gel yakın abi şöyle. Kütük ıslanmış. Bu arada bu e, çok eski bir kütük. Kupkuruydu. Şimdi şiddetli bir yağmurdan sonra nemlenmiş. Gördüğünüz gibi bıçak iyi oluyor. Ağzında herhangi bir dönme görmüyorum. Boyasında çizimi var. Şuraya bakalım. Kenarlarını. İyi saplanıyor. Ee.
Olması gerektiği gibi. Bu kütük çok sert bu arada. Islandığı için şimdi üstü sanki biraz böyle yumuşak gibi göründüğüne bakmayın. Hiç saplanmıyor. Çaprazdan ancak. Vallahi gayet iyi görünüyor. Güven veriyor açıkçası. Herhangi bir dönme falan yok ağzında. Şöyle etrafını dolanalım. Evet. <laughs> İlk taşa vurduk. Ama hiçbir şey yok. Bu arada isimde de hiçbir yıpranma yok. Şöyle yapalım. Şunu alalım. Evet. Şöyle yaş bir odun bulayım ben. Az bekle. Geleceğim. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.